Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Special Force Group iki oynayacağız. Ee, çok sevdiğim oyunlardan birisi. Ee, hemen girelim istiyorsanız.
भागते भागते हो गए फर्स्ट।
Sağlayalım.
हमारे होस्ट का fit.
Klasik diyelim ve başlayalım. Şimdi buradan e, ben genellikle şu adamı alıyorum. Hemen şuradan bir silah alalım. Biraz sesini kısalım. Şunu gidelim. Allah. İki adam mı? Oha. İki adam birden varmış burada. İkice girmişler, fark etmedim. Öldüm. Ee, öndeyiz. üç üç kilim var. Şu silahı geri alalım. Ee, zırhı da takıyorum. Alıyorum. Bir dakika, iki kişiler çok fazla. Sabit durmuyorlar. Bir dakika. Sana döneceğim. Ondan önce şunları indirmek istiyorum. Sonra sana... Bir dakika, nereden vurdu? Hayır, tepeden vurdu. Tamam. Ee, o kadar olacak. Bu arada arkadaşlar zorluk seviyesini ustada oynuyorum. Yani böyle ölmem ee, çok doğal. Ee, şimdi abi Gunner. Bir dakika bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ee, bu oyun modu gösterdik. Bir de benim en sevdiğim modlardan bir tanesi var. Ee, en sevdiğim oyun modlarından birisi daha var. Ee, o da zombi modu. Zombi modunda e, çok asker, böyle çok zombi geliyor. Siz de onlar karşı dayanacak, dayanmaya çalışıyorsunuz. Buradan zombi modu diyoruz. Buradan bunu seçiyoruz ve oynuyoruz. Buradan şunu seçiyoruz. Ondan sonra e, buradan makine tüfekleri giriyorum. Ben genellikle bunu alıyorum. Nedeni çünkü çok fazla mermisi var. Hasar olarak da çok yüksek. Zombilere ölüm diyoruz.
İçeri girmişler. üç kişi kaldık. Galiba tavana çıkamıyorlar diye biliyorum. Şöyle vurdum. Mermi değiştir. Agam dur. Şöyle şunları da tarıyorum. Burada altı yazdığına bakmayın. Bunlar çoğalıyor. Abi can, bir can basacağım ben. Allah gel. Agam. İşte yaklaştı mı iki vuruşta alıyorlar. E, mermim bitti, sıkıştım. on dört kilim var. Bir kere öldüm. E, sıkıntı değil gerçekten. E, bu hiç sıkıntı değil. on dört kill bence çok iyi. E, iki tane daha adam öldürüp şöyle e, benim en çok sevdiğim silahıma geçmek istiyorum. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Az önce bir e, mola verdik. Bir durumdan ötürü. Bir dakika. Aa, çok yakından çok fazla vuruyorlar. Bu sıkıntı. Evet. Ee, devam ediyoruz. on, on bir, bir dakika. Sıkıyorum, ölmüyorlar. Bir dakika kardeşim. Seni bekleteceğim. Kaçıyorum. İşte bu silah mermi olarak da fazla ve çok hasar veriyor arkadaşlar. Manyak gibi hasar veriyor. Arkadaşlar az öncekinde böyle beş belki de on mermide alıyordu. Bu bayağı kısa sürede bayağı öldürüyor yani. Şunun arkada spawn oluyor diye biliyorum ben. Şöyle. Hatta bir bekleyelim. Bakın. Spawn oluyor bunlar böyle arkada. Arkadaşlar bu serinin devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar like'larınız benim için çok değerli. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ben daha yeni başladım. Beni desteklerseniz çok sevinirim.
Aa, bir dakika. Param inşallah vardır çünkü bu silahı almak istiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar ana menüye dönelim. Bir sniper modu deneyelim. Bir de sniper modunu da ben çok seviyorum. En sevdiğim şeylerden birisi sniper modu. Burada sniper modumuz şurada sniper yazıyor. E, sniper modu aslında ben şurada atıyorum. Çünkü burada e, buraları yerleşiyoruz ve sniper modunda çok e, şey böyle yerleşim şeyleri de var şuradan. Ben bunu seçiyorum genellikle. Üste çıksam çok iyi olacak. Hadi. Hı. Bir dakika. Oo, buradan vurmuş adama helal olsun diyorum gerçekten. Yerleşip yerleşelim diyene kadar adam biz bum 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 yapmış bildiğin. İşte bu sniper modunda da çok çabuk hallediliyor. Nedeni şey, eğilerek gideceğim bu sefer. Kırdı bir adam var. Onu bulacağım. Şurada bir dakika. Bir dakika. Hawk nereden vuruyor? Yunus değil. Neyse. Hulk buymuş. Bir dakika. Bir dakika. Hulk şu mu? Hulk buymuş. Tamam. Arkadaşlar e, hedefimiz bundan sonra ha Hulk olsun. Hulk, Hulk deyince de Hulk geliyor aklıma. Bir de zırh çekelim ki tek yemeyelim diyeceğim de. Adamlarda A W P var. Tek yemem ihtimalimiz yok yani. Şu Eagle'ı buradan... Abi Elephant. Arkadaşlar şimdi diğer modlara bakalım. Ee, e, arkadaşlar reklam için özür dilerim. Burada bomba modu var. Bomba modu. Ben genelde bunu sevmiyorum. Bomba kuruyoruz burada. Ee, arkadaşlar isterseniz bir klasik daha atalım. Ondan sonra videoyu da bitirelim. Çok da uzun olmasını e, istemiyorum. Şimdi e, ben ne seçsem? Şöyle şunu seçeyim. Çünkü ben bu silahı bayağı seviyorum. Özellikle atışlarına hastayım. Sesine de hastayım.
Şuradasın. Hadi gel. O. İyi. Devam. Yanlış yer, yanlış zaman. Bittiler. İkinci mod. Arkadaşlar bu susturucuyu taktığımızda mesela yanında bir kişi oldu mu belli etmiyor. Şimdi şöyle girir, girersem içeri. Şunu hallettim mesela, bakın bu yandakiler duymadı. Bir dakika, üstten vuruyorlar. Kalk. Steel'ı da aldım. Üç kişi kaldı. Gerçekten. Şimdi yeni yeni moda geçelim. Arkadaşlar sekiz kilim var. Bu hiç kötü bir kill değil. Ee, şuradan zırh çekeceğim kendi üstüme. Ondan sonra şu çakallar çok fena ateş ediyorlar ha. Bir dakika, iki taraftan da almak yok. Bir yavaşlar mısın kardeşim? Ben sana vuramıyorum. Bir dakika. Sana da döneceğim. Bir dakika, bir dakika. Gel. Şimdi şuraya geçelim. Son bir el daha atalım. Şunu da ateş edelim, öldürelim. Yukarıda muhtemelen diğer son kalan bir kişi. Evet, öldük. Ee, arkadaşlar bu videomuzun da e, bu kadar olsun bu videolukta. Arkadaşlar videomuzu beğen videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Serinin devamı istiyorsanız like'lara abone arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.